Yapacak bir şey yok.
Aha.
Aha. Beyefendi merhaba. Bagajı alabilir miyiz sizi?
Merhaba.
Alırız değil mi? Bence alırız alırız. Gel gel. Gel bakalım.
Atla.
Sen atla, ben kapatırım bagajı.
Ananı.
Gel ben seni arka koltuğa oturtayım. Gel, ne olur ne olmaz. Ne oldu oğlum adama?
Hadi geç.
Başlıyoruz.
Adama ne oldu amına?
Ulan ne cüsseli adamsın sen de be, bagajı indirdin nasıl?
Harbi harbi ama söktün aldım.
<laughs> Bagajı aldın götürdün amına koyayım.
<laughs>
Zarara soktun şimdi. Adın ne senin?
Bora.
Bora. Soy isim?
Kutay.
Geçmiş olsun.
Güzel. Geçmiş olsun Bora Kutay.
Sakın bak telefon telefon beni uğraştırma. Kafana kafana sıkma.
Yok yok. Daha demin de kaçırıldım.
O yüzden
Sıkıntı yok.
Harbi mi?
Evet.
çok üzüldüm.
Gözü
Yani bunu bilsem seni almazdım ama mecbur kaldım. Özür dilerim. Kusura bakma.
Bunlar polise takıldı yoksa bırakırdık seni harbiden.
Aynen öyle.
beş dakika oluyor.
Ya kusurumuza bakma yani, keyfimize şey yapmadık. Çok özür dileriz.
Kimsin sen?
Mecburuz biraz da.
Benzin doldurup geleyim.
Ne oldu oğlum? Dur.
Gerek var mı ki bilemedim şimdi.
Oğlum niye bırakamıyorum? Genel değil mi işte? Heh.
Gerek yok ya. Siktir et.
Seni ben içeri alayım mı ya? Çok kusura bakma ama mecbur kaldık. <laughs> Aynen öyle.
Burada ellerimi böyle
Oğlum ben...
Bora Kutay diye birini kaçırdık.
bekliyorum.
Adam ikinci kere market soyguna giriyor.
Tamam tamam sen takıl.
Bir yiyecek falan
<laughs>
Adamın morali bozuldu amına
alabilir miyim?
Tabii gel gel gel.
koyayım.
O kadar insanlığımız var, gel.
Alıştım
Adamın morali bozuldu.
Çok özür dilerim.
zaten. Ne yap ne yapmamam gerektiğini.
Bizi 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 affet. Ya niye affediyorsan amına?
Harbi mi?
Ne oluyor ya? Hatta ben ben oturayım, siz soyun, olur mu?
Ee, mini parka
Yo, daha o evreye geçemedim
Ha
girdiniz mi siz?
maalesef.
tamam.
Girmediniz değil mi?
Tamam.
Sadece rehine konusunda uzmanlığım var.
Biriniz de sol yaptı.
Tamam.
Diğeri de tamam okey yapın.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba.
Hugo sen mi soyarsın ben mi soyayım?
Soyguncular hatırlıyor musun? Sen soy kanka ya.
Tamam.
Buyurun, anlamadım.
Yok sen demedim ya.
Ha, okey.
Dur bir sen seninle konuşacağız şimdi.
Nomad. Al şunu al.
Ah.
Al şunu.
Tamam. Ben başlıyorum. Oğlum yazık adama ya.
Ne?
Merhaba.
Ay amına koyayım ya. Bunları şimdi bir çözümleme sürecine girelim bakalım, bekleyin.
Anladım. Sizden önceki arkadaşlarda da anlamıştım zaten niyetlerini.
Ananı sikeyim. Script bu mu?
E yok yani soygun anlamında niyet o şeydi.
Benzin bitiyordu amına koyayım, unuttuk ya. Ben seninle konuşurken dikkatimi çekti. Gur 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 ses çıkartıyordu.
Nasıl?
Eee Bora?
Dokunmadım.
Ne oluyor ananı? Çok pardon Bora, arabaya bir şeyler oldu amına koyayım. Ee Bora, ne iş yapıyorsun?
Ananı sikeyim senin.
Yapmıyorum.
Senin ananı.
Kyle.
Bir işle ilgilenmiyorum.
Hmm.
Niye?
Öyle.
Peki çalışmıyor mu?
Oğlum.
Ne iş? Kaç yaşındasın?
Heh.
yirmi beş.
yirmi beş yaşındasın, çalışmıyor mu?
Ha şükür ya. Şükür be. Hayır oğlum, biliyorum script'i de.
Evet.
Aa.
Yani günlük olarak gidiyorum bazen.
A'ya D'ye dokunuyorum, patlıyor.
Ne iş yapıyorsun peki?
Günlük olarak şey e, bu kasaba tarafında tır şoförlüğü falan yapıyorum.
Yazar kasa boş mu?
Ekstra az, aynen
Kasabaya doğru mu?
Nasıl?
hasta şoförler falan olursa onların yerine.
Boş diyor.
Nerelisin?
Türkiye,
Türkiye. Aa, güzel. Neresinden?
Ankara.
Nere?
Ankara diye bir şehir var da.
Nakit para diyor. Ha.
Ha, bilmiyorum onu. Ben bir tek İstanbul'u biliyorum. Oraya gelmişim zamanında.
Ne?
Rahatsın değil mi? Bir problem yok.
Daha dokunmadım oğlum.
İyi, iyiyim şu anda. Bir sıkıntı yok.
İstiyorsan buradan içecek bir şey al ya.
Aldım, aldım.
Ha, aldın mı? İyi, tamam.
Onun.
Abi hani havada ateş ediyorlar ya paintball tabancasıyla.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Abi ama.
Verebiliriz.
Onu da aldım kasaya arkadaşlar.
Aldım. Süper. Süper.
Godly Fame aynen aynen neler yapıyor pişer. Ananı
İyi, şu an çok sevindim ihtiyaçlarını karşıladığımıza. Keyifler yerinde.
daraltı geldi.
İyiyim şu an.
Ah. Bir saniye.
Evet, daha deminki memurlar yine geldi.
Şöyle mouse çekeyim bakayım.
Aynen.
Evet beyler, Mission Polis Departmanı'ndan geldik. Sakın
Y-
Heh.
ani bir hareket yapmayın.
yine
Oo, yine geldi.
Kolay gelsin.
Elimde çivi tabancası var. Çok yaklaşmayın.
Benim de elimde M dört var, görüyorsun.
Evet.
You see the money kız, you see the shoes kız.
Yani sen bana ateş edeceksin ama ben bunun kafasına sıktığım gibi ne olur?
Hayır, dedim.
Bir rehinenin ölmesiyle sebebiyet olmuş olursun.
Dinle deli.
Camı birazcık açsana ya.
Var mı?
Tam vermeyeceğim, camı aç da.
Beyler kusura bakmayın ya. Çok dengesiz geldi bana. Camı aç dedi ve
Sağ ol.
Eyvallah.
Oo, yapışkan hesabı.
Evet.
Eyvallah, anla yaşa reisim.
Ne oluyor? Şey, something going on.
Müslüman bu, şef.
Şimdi bu ne?
Yani bombam var, yalan yok.
Tabii. Tamam. Güvenebilir miyim? Ne yapacaksın? Bırakır gidersek ne yapacaksın?
Sistem çok güzelmiş, çok beğendim.
Şansımızı sikim Nate Price.
Anlaşıldı.
Evet, basit ve güzel sistem. Severiz.
Lan Nate. Ha köşedeyim. Gideceğiniz mi?
Aracın plakasını ne yaptın? He?
Sökmüş şef.
Bagajda mı?
Şimdi rehine karşılığı ne istiyorsun? Söyle bakalım.
Ben mi?
Sadece rehine istiyorum ben senden başka ne isteyeyim?
Sen sen rehine istiyorsun.
Sen ne istiyorsun?
Ben de buradan çıkıp gitmek istiyorum.
Tamam yapacaksın, gel Palmer.
Tamam ama bir şartım var. Tamam.
Merhaba, ben altı yüz altı Madison Palmer.
Şef.
Beni rahat duyabiliyor musunuz?
Olumlu.
Size sesleniyorum.
Şef orada artistik pozlar vereceğine gelsene buraya.
Beni rahat duyabiliyor musunuz?
Evet duyuyoruz.
Duyuyoruz.
Tamam. Rehinenin durumu hakkında bilgi alabilir miyim? Kişiyle konuşmak istiyorum.
Şefinizi aldı. Süper kendisi tabii.
Tamam. Ee, Bora sensin değil mi?
Evet benim yine.
İyi misin? Var mı bir sıkıntın?
Ne haber Bora?
İyi, sıkıntı yok.
Bora kusura bakma ya.
Bora kusura bakma ya harbiden. Best kankamsın biliyorsun.
Tamam. Sizlere nasıl hitap edebilirim?
Hitap etmene gerek yok.
Tamam. Siz diye hitap edeceğim.
Evet.
Ee, talep bölge için taleplerinizi dinliyorum.
Ayıp.
Var mı herhangi bir talebiniz?
Evet. Tabii tabii olmaz mı?
Evet.
Reyni istiyor musunuz gerçekten?
Evet, tek isteğim şu an Reyne'nin buradan sağlıklı bir şekilde çıkması.
Tamam. O zaman süpersiniz, süpersiniz. Ee, rehine karşılığında güvenli çıkış istiyorum ben buradan. Güvenebilir miyim size?
Tabii güvenebilirsin.
Çok kandırıldım. Hayatım boyunca çok sefer kandırıldım polis departmanı tarafından. O yüzden söylüyorum.
Bugün kandırılmayacağına inanabilirsin.
Tamam, sana güveniyorum o zaman. Rehine karşılığında güvenli çıkış istiyorum. Bir de şu hızlı araba var sağ tarafta, bak onu biliyorum hızlı araba olduğunu.
Hı hı.
O birazcık geç gelsin bana, olur mu?
Hı hı. Tabii birazcık geç gelecek size.
Çok azıcık.
Ya saniyeler.
Böyle bir on on beş saniye. Ha, böyle aynen, çok da uzun olmasına gerek yok. Para için buradayım ben.
Tamamdır.
Para para.
Tamam. Ee, Rehine'ye silah doğrultmayın.
Hı. Doğrultmuyorum. Sen bana doğrultuyorsun ama.
Evet.
Ve ben kendimi tedirgin hissediyorum.
Konumlandır kanka.
Birazdan doğrultacağım kafasına çivi
Tedirgin
Seni doğrulacağım.
tabancasına.
hissetmene gerek yok kendine.
Çok çok tedirginim. Şu an stres altındayım.
Strese girmene gerek yok.
Palmer aracını konumlandır.
Sakin ol.
Sakin ol, sakin ol.
Ben de geldim
Tamamdır. Beklemede kalın sadece.
Oh. Çok gerildim.
Sakın gerilme. Ani bir hamleyle seni takla attırırım. Bak eğitimini
Takla mı attırırsın?
Sakin ol. Hey hey hey. Chill the fuck down man.
Şef. Şşş. Hey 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 şef.
Sakin ol, sakin ol.
Sarı saçlarını kırmızıya mı bulayım adamın ha? Onu mu istiyorsun?
Sakın öyle bir şey yapma.
Ha, iyi o zaman. Anlaştığımızı varsayıyorum.
Biliyorsun ha?
Aynen öyle, aynen öyle. Ben de katılıyorum sana.
Ortayı bulalım sen de gel şöyle.
Gel ortayı bulalım.
Tamam geldi.
Yaklaşayım mı?
Ara sokaktayım.
Gitme gitme. Orası çocuğu ne yapıyorsun amına koyayım? Geç şuraya.
Bora ne haber
Ben bunlara güvenmiyorum.
Aynı devam işte böyle günlük rehine şey.
Bo- Bora var ya.
Bunlar çok yalancı amına koyayım. Bundan öncekileri kandırdılar mı Bora?
Yok.
Harbi mi? Güveneyim mi bunlara?
Ben güvendim.
Güvenebilirsin.
Merhaba tekrar.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Merhaba. Güvenelim mi lan Bora? Sana güveniyorum bak.
Markette işinizi hallettiniz mi?
Bitti bitti bitti.
Burada mıyız yoksa?
Bitti mi?
Doğrudur.
Tamam doğruymuş.
Tamam.
Bir saniye.
Bir baksın bir tekrardan teyit edelim.
Bakalım. Tabii. Teyit edin.
Çok pardon. Çok pardon. Çok pardon.
Ani hareketlerde bulunmanıza gerek yok. Anlaştığımızı düşünüyorum.
İki tane kasa var. İkisini soyduk. on bir bin.
Yani Bora çok sinirlenmiş öyle diyor.
Tamam. Tamamız tamamız.
Tamam Bora, sakin olabilirsin.
Ait.
Bora sakin olabilirsin kankacığım.
Bizimle güvendesin Bora.
Tamam.
Sakin kalabilirsin.
Aynen öyle Bora. Bora bana da güvenebilirsin. Rahat ol. Bir şey yapmayacağım sana.
Ee,
İki tarafa da güveniyorum.
tamam tamam. Okey.
Tamam mıyız?
Yok yok, sıkıntı yok.
Fit miyiz?
Aha.
Bir ambulans yönlendirme.
Kaç bin dolar çıktı?
on iki bin.
Uuu çok iyi. Bora Bora Bora.
Yavaş yavaş çıkayım mı?
Çıkalım mı? Bir sor bakayım ben.
Burhan bu.
Kış yapalım mı? Galiba duymadım.
O da <laughs> Bora sen alışıksın bu senaryoya.
Sanırım, sikle, san- sanırım siklemediler seni Bora. <laughs>
Çok üzüldüm sana ya. Pardon amına
Galiba sizin emrinizi <laughs> bekleyeceğim.
Bora rahat ol. Bora rahat ol reisim.
koyayım. Bora çıkışta bir tur daha alalım mı seni?
Numaramı vereyim lazım olursa.
Sen bize numara al, bir de sana soyduralım.
Bir de konum konum atarsan sana da abi.
<laughs> Sen bir de bize bir konum at Bora, biz de sana soyduralım markete bir turda.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Sizi bekliyoruz şefim.
Bir sıkıntımız yok sanırım.
Yok yok, muhabbet ediyorduk biz de.
Doğrudur. Doğrudur.
Var mı daha vaktimiz?
Ee, şu an herhangi bir sıkıntınız yoksa çıkış izninizi vereceğim.
Hı.
Olur.
Ha var mı? Tamam o zaman. Olur olur.
Çok iyi olur.
Hiç sıkıntı yok.
Tamam.
Süper olur.
Ee, rehineyi marketin size göre sol tarafına, ya benim sağ tarafıma doğru.
Sağ mı? Sizin sağınız şurası mı yani? Doğru mu anladım bakın.
Evet, o gösterdiğiniz tarafa doğru, marketin yanına doğru alacağım
Bora unutma sol.
Tamam.
Sen çıkacaksın
çıkarken.
Bora tecrübeli amına koyayım.
sola doğru koşacaksın. Bora tecrübeliymiş şefim.
Bak Bora bilir.
Bundan öncekinde de almışlar herhalde arkadaşı.
Evet.
Evet.
Aa, anladın değil mi
Sen buradan
Tamam.
Bora nereye
öncekiyle bağlantı
Anladın değil mi Bora?
alacağını?
He?
Anladım.
Efendim şefim bir şey mi oldu?
Bağlantın var mıydı bundan?
Most unlucky guy I have ever seen amına koyayım.
Anlamadım.
Bundan öncekiyle diyorum, bağlantın var mıydı senin?
E var tabi, olmaz mı? Bütün market soygunlarıyla bağlantım var.
Tamam, bunu yakaladığımızda
Bana esnaf baronu derler alemde, haberin olsun şef.
<laughs> Suç.
esnaf oranı.
Biz suç şehrinde yaşayan
Aha.
Tanıdık geldi galiba.
insanlarız.
Tanıdık mı geldi?
Tamam, çıkış izninizi veririm.
Marketçi seni karşılamadı mı?
Tamamdır.
Birazdan beklemede kalın.
Heh, tamam biz bekliyoruz sizi.
Tamam tamam problem değil.
Sıkıntı yok. Biz muhabbet ediyoruz.
Acelemiz yok. Siz nasıl rahat ederseniz.
Acelemiz yok aynen.
Esnaf baronu tanımıyorlar kanka bunlar.
Suç yerinde yaşayan insanlarız biz.
Aynen öyle. Bora var mı senin tanıdığın esnaf baronu?
Yok ya maalesef.
Bora'nın kendisi öyle.
Ama rehine tanıdıklar var istiyorsanız.
Anlaşıldı.
Tamam. Çıkalım.
Bora sen geç. Bora sen önden geç.
Bora sen geç, sen keyfin. Aynen, sen, Kusura bakma Bora tekrardan.
Kusura bakma Bora'cığım, görüşürüz. İyi günler diliyoruz. İyi görevler dileriz.
Bagajı söktünüz.
Okay. Bayağı da saniye verdi yani. Vermeyeceği çok belliydi ama.
Kandırıldık.
Kandı, ah lan. En güzel duyguların katili oldular.
Allah. Aldatıldık amına koyayım.
Tadım kaçtı.
Çok üzüldüm.
Ben çok sakinim.
Bana güven reis, bana güven. Takla Bana güven.
Ben senliyim. Ya, ölmeyelim de para uğruna artık hapse de düşmeyelim ya.
Zıngır.
Elinden geleni yapıp gerisi.
O bende bende.
Çok dağıldı. Sen bana sor istediğin zaman ben takipteyim.
Olur.
Bir aracını sağ çek teslim olup kaçacak yerin yok.
Ne demek yok ya?
Nasıl yok? Var işte, ha, gidiyoruz. Yanlış mıyım?
Doğru.
Neredesin?
Hayatım ara sokağa gelin.
Şey Kayla söylesene B planında dursun da yakın olsun.
Kyle.
Efendim?
B planında dursun diyoruz yani. Biz yüksek ihtimal Leandro iyi sürüyor şu ana kadar ama bir şey olursa sana haber edelim, uyar mı?
Olur.
Okey.
Leo biliyor benim yaptığım planı.
Tamam. Onunu mu sikeyim tarzı.
Aynen.
Oy, ne yaptın oğlum?
Sikim.
Of adama ananı mı sikeyim bacını mı sikeyim tarzı kaçış.
Çok iyi, devam et devam et.
Çıplak biri D J kanka senin araç nerede biliyor musun?
Ne yaptın oğlum?
Bu orospular almama izin vermedi aracını ama kilitli.
Beğendin mi?
Şey var ya.
Şu an araç umurumda değil. Bekle biraz bir kaçayım ondan sonra umuruma.
Tamam ben kaçtım sandım, pardon.
Kaçtık zaten.
Devam.
Nereye gittin?
Çok iyi, kaçtık kaçtık, devam et devam et. Ne yaptın oğlum sen?
Çıplak biri geldi kaçtım oradan, bekle.
Kasayı açtınız mı?
Tebrik ederim ya. Bravo. Bayağı iyi. Ben sana bir şey diyeyim mi?
Biz bu işin uzmanıyız, yanlış olmasın.
Onunu mu sikeyim bacını mı tarzı bir play çektin.
Çok iyiydi ya. Ne, ne oldu onlara orada? Ben hani beklenmedik bir hareket yaptım. Kolonun arasından girmemi bekliyordum. Dönüp girdim ya. Mal oldu
Curtis denen gavat sürücüyüm diye geçiniyor. Gelsin bu adamın elini öpsün.
Kaçtınız mı?
Çok iyiydi, çok iyiydi.
Kasayı açtınız mı lan? Kanka adamın bileğini kırdım amına koyayım. Ankle breaker stili, anlatabildim mi?
Bacın.
Ne oldu adam orada kanka?
Bilmiyorum oğlum, ne yaptıysan adama.
Adam yok oldu.
Adamı adam mental damage yedi amına koy.
<laughs>
Dur dur, Yoka'yı arıyorum dur.
Tahsilatı aldık beyler marketten. <laughs> Esnaf var.
Oğlum çok tebrik ediyorum ya. Bravo.
Sağ ol kanka, sağ ol. Dün de böyle oldu biliyor musun?
Ya zaten güveniyordum da bu kadarını beklemiyordum.
Dün de böyle oldu biliyor musun? Deli ettim. Ben şeyle yaptım ama dün yani çalıntı arabayla bir de.
Beyler öyle Yoka'yı mokayı hikaye gelsinler.
B planı dursun da yakın olsun.
Bekleyin, ekrana vereceğim. Bir saniye.
Para lazım <laughs> yolda kaldım.
Oğlum ne yaptın?
E, konum niye atacağım kanka, ne yapacaksın? La etme oğlum, dur dur işimiz var. <laughs> Neredesin sen? Mesaide misin? Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Vallahi esnaf baronu ya. Oğlum bu oyun niye böyle olmaya başladı ya?
<laughs> Ne bir
Allah Allah.
Harbi mi? Kim?
Ben ben orayı yayından sonra düzgünce kliplerim atarım.
Şen şey tamam polis hani.
Yokay'ı
Ne ef- efendim efendim.
yanımda şu an bir adam var.
Tamam tamam.
E
Sen öyle iyi sürücüyüm diye geçiniyorsun ya. Amına koyduğumun çocuğu gelsin.
ha,
Gel sana biraz sürüş öğretsin.
e, e gelsin kapışayım sikeyim belasını.
Gelsin hayatına, hayatına ama.
Gel
Geleyim
Geleceğim,
hayatına gel.
kardeşim.
bu adamın gelip elini
Gel.
Görüntü ara beyler.
öpeceksin Yokay'ı. Gelip bu adamın elini öpeceksin.
Tamam hayır gel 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 gel.
Gelmiyor mu?
Gel, at konum at.
Geç, kim o?
At at konum.
Ne oldu kanka?
Leandro.
Geçin geçin Galileo geliyor.
Tamam tamam geç geç. Geç
Hı hı.
Geç sikeyim bir tur.
geliyoruz aynen. Tamam tamam geç. Aynen.
Tamam bekleyelim, ne oldu kanka?
Siktirsin gitsin Galile'ye de bize burada takılalım.
Ne diyor? Tamam geliyorsunuz mu? Tamam gelin abi, ben burada da bir şeyler yapacağım.
<laughs> Şekle baksana şimdi.
Az işim. Tamam tamam at at. Hadi bay bay. <laughs> Polis aradı beni görüntüledi, diyor ki neredesin kanka diyor. <laughs> Ne diyor? Şey yok öyle.
Yok dedi gelsin sikeyim belasını diye dedim. Geleceğim bu adamın elini öpeceksin sen.
<laughs>
Leo bu arabayı gömelim. Bizi gelip alsınlar.
Gömelim alsınlar aynen. Yarın artık tamir ettiririz arabayı amına koyayım.
Aynen öyle. Artık paramız da var.
Polis geliyor buraya kanka. Makine geliyor buraya. <laughs> Diyor ki kaybettik diye bir orospu çocuğunu da gençlerin önünü açmak için rehineyi kurtardık diyor.
Paramız da var ha. <laughs> Oğlum ya Reyne'ye çok üzüldüm ya.
<laughs> Ben de çok üzüldüm. Şey bir abi bugün ikinci kere kaçırıldı.
Daha daha yeni çıkmış oğlum. Daha yeni çıkmış.
Evet evet Kuzgun'la konuştum dedim, böyle böyle bir kahkaha attılar. Dedim ananızı sikeyim sizin.
Evet evet telsizi duydum, telsizi duydum.
Kahroldum amına koyayım.
Oğlum ne oldu ya?
Kanka diyorum ki şu motoru indirelim.
Yok yok, bizi gelip alsınlar. Biz tamamen safest dönelim. Üstümde on iki bin dolar var oğlum.
Tamam o zaman Pilot'a geçiyorum. Hatta bizi gelsin de. Ananı sikeyim, ne oluyor lan burada? Ayin yapıyorlar kanka burada bak.
<laughs> Ananı sikeyim. Çık şuradan çık.
Saygı saygı duruşunlar amına koyayım dur.
Bu ne oğlum? Çık oğlum şuradan. Bu ne? Cansel senin niye V I P'in yok? Bekle kız.
Kanka telsizden söylesene sen zaten Grapeseed'den alsınlar.
Alo dostlar.
Grapeseed Market.
Biri bizi alabilir mi Grapeseed'den?
Ee, ne? Aa, ya da biz geliriz herhalde. Dur bakayım.
Tamam tamam.
Tamam ben gelirim, ben geliyorum.
Şimdi parayı karıştırma
Biz de
Üzerimizde biraz para
amına.
gelelim, biz de gelelim.
var da saklandık.
Siz geliyorsunuz.
Yo yo A T M'de yatıracağız.
Tamam siz de gelin, bekleyin.
Biz de gelelim canım.
Tamam gelin.
Tamam arabayı alıyorum, bekleyin.
Okey. Hoş geldin Cansel'im. Of. Leo. Seviyor musun bu işleri ha?
Heh. Kanka benim işim bu ya. Ben ekmeğimi amına koyayım marketten <laughs> çıkarıyorum.
Aynen öyle.
Gel kanka burada A T M'de var.
Neredesin?
Maskeni çıkart da.
Burak Bey.
Oğlum arabayı kuzguna verdim ya, arabamı almaya geldim. Vay şey tekil alanın oraya koymuş arabayı.
Sercan Demir Prime'la abone olmuş.
Oğlum biriniz de beni alın lan, aracı parçalıyorum.
Çok teşekkür ederim. Canselim kademe birliği üçüncü ayı diyor gibi olmayın demiş.
Kuzgunun sesler beni.
Canselim sana da teşekkür ederim. Sağ ol ya.
Oğlum arabamız yok ki bizim.
Market orospunun oğlu.
Ne sen kimle gittin amına koyayım?
Ama Kayı beni götürdü. sıfır altmış mine koymuş adam, gittim aldım hemen geldim, bak şu an geliyorum.
Üstümüzü de değiştiririz ileriden şimdi arabayı da gömeriz orada bir yerde.
beş bin dokuz yüz.
Tamam geldim. Dur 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 dur.
Ha, aynen. Al.
Gel A T M'ye kanka.
Dostlar toslamış. Çok kırıcı insansın ya. İsteyerek almadım. Ben senin niye V I P'ni alayım ya? Sıra bekliyorum. Hadi hadi hızlı ol ya.
Siz kıyafetçinin orada mısınız?
Tamam şifreyi daha yeni yazdım. Heh, gel.
Kesenize bereket tekrardan. Bugün hastaneye gittim.
Al kart.
Ben seninle konuşmayacağım zaten.
Leo.
Efendim?
Peşinize ne takıldı?
Bizim peşimize Vigero takıldı. Şey yaptım ben. Hızlı kaçmadım zaten. Böyle aralara girdim. Sonra bir tane kolonun oradan bir döndüm. Vurduğumda terse kaldı. Ben dönünce eşek. Bay bay dedim sonra.
Oh, ankle broken.
Ankle breaker.
Kanka arkamda polis var ya, amına koyacağım.
Aynen öyle. Makine körü budur büyük ihtimal. Kasabaya
Ben do doğa
Yok Wayne
geliyor amına.
yapmıyorum.
Carter.
Alakam yok tabii. Orhan bir editler
Siz kasayı açtınız mı?
Açtık on iki bin kazandık.
düştü. Bir editler düştü, kafayı yersin.
on iki bin mi? Nasıl on iki bin ya? Önden mi?
Önden altı altı üç.
on iki bin çıktı.
Toplam.
Evet. İki kasa önde bir kasa arkada on iki bin çıktı.
Kolaymış değil mi kasa muhabbeti?
Ya kolay zaten ya.
Tamam.
Ya giyinelim.
Aslında kolay değil. Benim ellerim çok titriyor. Öyle bir problemim var benim.
Atla kanka sen giyin hemen, ben de arabayı gömeyim.
Grapeseed'deki kıyafetçi değiliz, haberiniz olsun.
İki yumruk için dostluk bitirilmez de bazı şeylerin dozajını ayarlayamıyorsan bitirilir.
Nalbur'un oradayız biz de geliyoruz az kaldı.
Oğlum benim ellerim çok titriyor. <laughs> Nasıl anlatacağımı bilemedim amına koyayım. Bayağıdır o script'i kullanmadım ben.
Çivi tabancasını aldın mı? D J?
Çantamda.
Tamam aldın değil mi? Her şey sende yani. Tamam.
Benim soruda rol sonu D C'den herif uyumalı da.
Bırakıyorum arabayı da. Teyit edeyim.
Hayır, hiç de bile Cansel. Alakası yok. Ben hiçbir şey, ben yatarım ya. Ben direkt uyuyorum. Bir şey izlemiyorum. Ayıp oluyor ya.
Bir kaçış yaptım kanka yayan bir şekilde.
Ben direkt uyurum. Hiç umurum olmaz. Onu izle, bunu izle. Geçin o işleri. Bir doğumuz olmaz. Instasını atsana kanka. Aynen. Hı hı. Evet. Hangisinin derken amına koyduğumun oğlum. Nate geldi.
Giyinip geliyorum
Siz de mi geldiniz?
Ha, canım sıkıldı.
İyi yapmışsın. Hoş geldin.
Merhaba, hoş.
Adam biraz sonra.
Dört kişiyle aynı anda yapıyor derken.
Abi bugün şanslı kişi sizmişsiniz, şifreyi bulan biz bulamadık.
Nasıl bulamadınız?
Yok, bizden çıkmadı şifre. Haberin yok mu senin?
Söylemedi.
Yo. Ben hiç duymadım.
Yok, bizim iki, diğer iki
Gel ya.
Ya bak şey
gruptan da şifre çıkmadı.
Geç ortaya.
sıkışsanız orta koltuk.
Geçeyim.
Kuzgunlar da arkayı soyamadı. Ben de arkayı soyamadım.
Kanka.
Ananı sikeyim bacın.
Şanssız bir gündü gençler. İyi, çok şanslıydık ama şanssızdınız da öyle düşün.
Kim?
Bizimkiler ya.
Biz ya biz kasayı soyamadık ya.
Ama iki saniyede
Ha.
Sadece siz soyabilirsiniz kasayı.
kaçtık.
Kuzgunlar da şey yapamadı, soyamadı.
Ahlaksız mısın?
Şans işte. D J'de de bana çıktı amına koyayım şans.
Sen sen bir, ya bana bırakacaksın o işleri. Şans değil, yetenek.
Öyle mi
Yetenek ama
Ha biraz da o var.
diyorsun abi?
adamın oraya koyup koymaması değil.
Sana bir şey diyeyim mi? Ön kasayı var ya açarken elim bir titriyor, ananı sikeyim. Can çekiştim ya.
Eyvah.
Can çekiştim. Gerçekten orada can çekiştim.
Kanka ben açamadım. Ben nefret ediyorum o kasa şeklinden, şemalinden.
Ben can çekiştim ya.
İmkanı yok, yapamam. Açtın mı peki?
Açtım ikisini de.
Ha işte işte.
Açar kasası
Arka kasayı da açtık.
Bir şey diyeyim mi? Bence bizimki de Word'tu. Çünkü çıkar çıkmaz kaçtık. Ama boşa şey yedik yani.